Yıllar önce yapmam gereken şeyi yaptım. Twitter hesabımı gizliye aldım. Biraz azalsın takipçi sayım. 3 gündür profilinde piksel başına 7 tane Türk bayrağı düşen AKP'li linci yiyorum. Yeter amına koyayım, ben de canım yani. Bir de çok cephem var abi benim. Bak bu ben doğruyumdur yanlışımdır o ayrı konu. Tamam mı? Ama sonuç olarak çok fazla şeye karşıyım. Mahallem yok. Ateiste karşıyım. Müslümanların Sünnisine, tarikatçısına, tasavvufçusuna karşıyım. AKP'ye karşıyım, CHP'ye karşıyım, Kılıçdaroğlu'na çok karşıyım. HDP'ye zaten biliyorsunuz en büyük kırmızı çizgimiz. Yani herhangi bir mahallen olmayınca işte bana anca sizin gibi benim kafada olan mahallesizler sahip çıkıyor. Bunu şeyde de gördüm biliyorsunuz, sık sık teşekkür ediyorum bu yüzden size. Yaptık bir işte manyaklık, içtik, sinir krizi geçirdik burada ve sağ olun yani arkamda durmuşsunuz o gün. İşte böyle adama başkası destek olmaz amına koyayım yani. Hani istemem de ben bir mahalleye ait olmayı istemem. Bu hayatı yaşamanın doğru yolu budur. Benim karakterim de bu. Ama işte yoruyor baba, yoruyor, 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 yoruyor. Yoruyor, yoruyor.